Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye o bölgeleri almaya kararlı. Türk Silahlı Kuvvetleri harekata hazır. Erdoğan'dan çok sert operasyon mesajı geldi. Teröristleri gömmeye devam edeceğiz dedi. Terörle mücadelede kararlılık mesajını yineleyen Başkan Erdoğan, inlerine girip teröristleri gömmeye devam edeceğiz dedi. Erdoğan'ın konuşmasında 77 yıl önceki acı olayı hatırlatması da dikkat çekti. Mehmetçik Suriye'de yeni operasyon için teyakkuza geçti. Cumhurbaşkanı Erdoğan inlerine girip teröristleri gömmeye devam edeceğiz dedi. İster Rusya ister Amerika terk ettikleri üslerine dönseler de bizler o bölgeleri vurup güvenli bölge haline getireceğiz. Erdoğan Boraltan Köprüsü katliamını hatırlattı. 77 yıl önce yaşanan acı olayın detayları haberimizde. Değerli dostlar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan terörle mücadelede kararlılık mesajı verdi, yapılması beklenen yeni operasyonla ilgili bilgiler verdi. Bu ülkenin başbakanının düzmece mahkeme kararlarıyla idamına alkış tutanların hukukun lafını etmeye bile haklarının olmadığını belirten Erdoğan, gençler, Adnan Menderes'ten, Fatin Rüştü Zorlu'dan, Hasan Polatkan'dan bahsediyorum. Bu insanlar devleti yöneten büyüklerimizdi ama bunlar maalesef işte o malum zihniyet tarafından idam edildiler. Şimdi özgürlük narası atanlar geçmişte insanlarımızın en temel haklarının bile ellerinden alınmasına ses çıkarmamışlar, hatta teşvik etmişlerdir dedi. Gençlere Boraltan Köprüsü hadisesini bilip bilmediklerini soran Erdoğan şöyle devam etti. Meşhur Boraltan Köprüsü'nde askerlerimiz ne yazık ki düşmanın eline bırakılmış ve o askerlerimiz o dönemin yönetimine aynen dönerek şu ifadeleri söylemişlerdir. Demişlerdir ki bizi düşmana teslim etmeyin, bizi siz öldürün ama düşmana teslim etmeyin. Maalesef düşmana teslim ettiler. İşte o zamanki bizim Mehmetlerimiz düşman tarafından şehit edildiler. Bu ülke bunları yaşadı. Biz bunların bir daha yaşanmasını asla istemiyoruz. Bu ülkede bir daha Boraltan köprüleri olsun istemiyoruz ve biz diyoruz ki nasıl şimdi Cudi'de, Gabar'da, Tendürek'te, Besler Deresi'nde teröristlerin inlerine girip onları gömüyorsak gömmeye devam edeceğiz dedi. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan şehitlerin bulunduğunu ama şehitlerin 10, 15, 20 katı öldürülen teröristlerin olduğuna işaret ederek, çünkü biz şehitlerimiz noktasında şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda, canı cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda diyerek bu mücadeleyi veriyoruz ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında yaptığı konuşmada 30 kilometre derinliğinde güvenli bölge oluşturma kararımızın yeni bir safhasına geçiyoruz. Tel Rıfat ve Münbiç'i teröristlerden temizliyoruz ifadelerini kullanmıştı.